Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık kekiyle ve çok hafif muhallebisiyle çok lezzetli bir pasta tarifi hazırlıyorum. Evde bulunan malzemelerle yapabileceğiniz harika bir tarif. Hemen hazırlamaya başlıyorum. Öncelikle muhallebisini hazırlıyorum. Tepeleme üç yemek kaşığı unu ve tepeleme üç yemek kaşığı nişastayı tencereye alıyorum. Daha sonra bir paket vanilyayı ekliyorum. Üzerine bir buçuk çay bardağı toz şekeri ekliyorum. Kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş milim. Topaklanma olmaması için öncelikle güzelce karıştırıyorum. Daha sonra bir litre sütü yavaş yavaş ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra ocağa alıyorum. Ocağın altını orta yerde açıyorum. Topaklanma olmaması için sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kaynadıktan sonra koyulaşmaya başladı. Birkaç dakika daha bu şekilde pişiriyorum. Daha sonra ocağın altını kapatıyorum ve muhallebiyi soğumaya bırakıyorum. Muhallebi soğurken pastanın kekini hazırlıyorum. Derince bir kabın içine dört yumurtayı ve bir su bardağı toz şekeri alıyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz milim. Yumurta ve şekeri beyaz krema kıvamına gelene kadar mikserle üç dört dakika boyunca çırpıyorum. Bu arada mikseri arada bir dinlendirmeyi ihmal etmeyelim. Yumurta ve şeker bu kıvama geldikten sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağı ve bir su bardağı sütü ekliyorum. Sıvı malzemeleri kabın içine aldıktan sonra kuru malzemeleri eleyerek ekliyorum. iki su bardağı unun bir kısmını ekliyorum. Daha sonra üzerine bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ekliyorum. üç buçuk yemek kaşığı kakao kullanıyorum. Kakaonun kavrulmasına göre bu miktar herkeste farklılık gösterebilir. Bu yüzden kakaonun tamamını birden boşaltmayalım. Rengine ve kıvamına göre miktarını ayarlayabilirsiniz. Bu arada vermiş olduğum ölçüler tam ölçüdür. Toplam iki su bardağı un kullanıyorum. Bu pastayı her yaptığımda iki su bardağı un tam geliyor. Fakat un miktarı unun markasına göre biraz değişiklik gösterebilir. Az eksik veya fazla un kullanabiliriz. Kekin yumuşacık olabilmesi için kek harcı ne çok sert ne de çok cıvık olmalı. Karıştırdıktan sonra sizlere kıvamını göstereceğim. Sizler de un miktarını ona göre ayarlayabilirsiniz. Kuru malzemeleri ekledikten sonra mikserin en düşük devrinde güzelce karışana kadar biraz karıştırıyorum. Kek harcım artık hazır. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Bu şekilde büyük boy dikdörtgen bir borcam kullanıyorum. Öncesinde sıvı yağ ile güzelce yağlıyorum. Daha sonra kek harcını boşaltıyorum. İsterseniz pastayı büyük boy kare borcamda da hazırlayabilirsiniz.
Keki önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz. Bu yüzden öncesinde fırını açıp ısıtalım. Kek harcını güzelce sıyırdıktan sonra kekin her yerinin eşit pişebilmesi için borcamı bu şekilde masaya birkaç kere vuruyorum. Daha sonra önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında kekin altı ve üzeri biraz kızarana kadar pişiriyorum. Kek pişti ve fırından aldım. Tamamen soğuyana kadar bu şekilde bekletiyorum. Şimdi kekin üzerini bıçakla çok derin olmayacak şekilde kenarlarından bu şekilde kesiyorum. Bu aşamada kekin hamurlaşmaması için mutlaka tamamen soğumuş olması gerekiyor. Şimdi kekin üzerini çok derin olmayacak şekilde yüzeyinden kaşıkla bu şekilde alıyorum. Daha sonra çıkarttığım bu kısımları rondoda parçalayacağım. Daha sonra pastanın üzerinde kullanacağım. Videomu buraya kadar izlediyseniz küçük de olsa bir yorum yaparak destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca sonraki tariflerden anında haberdar olabilmek için abone olup bildirim zilini de açarsanız çok sevinirim. Kekin yüzeyini tamamen aldıktan sonra bir su bardağı soğuk sütü her yerine gelecek şekilde döküyorum. Sütü keke döktükten sonra sütü çekebilmesi için kenara kaldırıyorum. Daha sonra muhallebiyi hazırlamaya devam ediyorum. Tamamen soğumuş olan muhallebiye bir paket krem şanti ekliyorum. Mikserle pürüzsüz oluncaya kadar güzelce çırpıyorum. Şimdi kekin üzerine bu şekilde ince ince dilimlemiş olduğum muzları her yerini kaplayacak şekilde yerleştiriyorum. Şimdi muhallebiyi döküyorum. Daha sonra her yeri eşit olana kadar güzelce yayacağım. Muhallebiyi güzelce yaydıktan sonra üzerinde kullanacağım kek kırıntılarını hazırlıyorum. Rondoda güzelce incelene kadar parçalıyorum. Kek kırıntılarını hazırladım. Şimdi muhallebinin üzerine döküyorum. Bu şekilde kaşıkla muhallebinin her yerini kaplayacak şekilde üzerine yerleştiriyorum.
Bu aşamada kek kırıntılarını yerleştirirken her yerine eşit kalınlıkta yerleştirmeye özen gösteriyorum. Kek kırıntılarını yerleştirdikten sonra kaşıkla üzerine hafifçe bastıracağım. Bu sayede dilimler dağılmadan kolaylıkla çıkacak. Pastayı hazırladıktan sonra üzerini streç filmle kapatalım. Bu şekilde en az dört beş saat boyunca buzdolabında dinlendirelim. Ben misafirlerime hazırlamıştım. Bir gece dinlendirdim. Bu tür muhallebili pastaları bir gece öncesinden hazırlarsak lezzeti daha da güzel olur. Pastayı buzdolabından çıkardım. Şimdi dilimliyorum. Ben bu şekilde büyük dilimlere ayırıyorum. İstediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Dilimlerin pürüzsüz olabilmesi için e, pastayı her kestiğimizde bıçağı peçeteyle silelim. Hem yapımı oldukça kolay hem de lezzetiyle gerçekten çok güzel bir pasta tarifi. Benim yıllardır yapmış olduğum bir tarif. Tam ölçülüdür. Sizler de güvenle yapabilirsiniz. Tarifi denerseniz eğer sonuçlarınızı yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Pastayı dilimledikten sonra üzerini süsleyeceğim. Süslemek için çilek ve toz fıstık kullanıyorum. Çilekleri bu şekilde ince ince dilimledim. Şimdi üzerlerine bu şekilde yerleştiriyorum. İsterseniz farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz ya da sade de yapabilirsiniz. Toz fıstığı bu şekilde üzerine serpiyorum. İsterseniz fındıkla da süsleyebilirsiniz. Şimdi pastadan bir dilim alarak sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Kekiyle, kremasıyla gerçekten çok güzel bir tarif oldu. Sizlerin de denedikten sonra beğeneceğinize eminim. Şimdi bölerek sizlere ne kadar yumuşacık olduğunu göstermek istiyorum.
Yumuşacık kekiyle ve kremasıyla çok lezzetli bir pasta tarifi oldu. Hem görünümüyle çok güzel hem de çok kolay bir pasta tarifi. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Tarifin malzeme ve ölçülerini her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Tarifi beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Tarifi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.